Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün kavunlu dondurma yapacağım. Bunun için salebim var. Bir bardak şekerim var. iki yüz milimlik bardak ve bir litre sütüm var. Bunu güzelce karıştıracağım ve kaynatacağım. Bunu devamlı karıştıracağım. Kaynayasıya kadar. Kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Bir iki dakika daha kaynatacağım. Ve soğumaya bırakacağım. beş dakika daha kaynattım. Kavunu keseceğim. Temizleyip doğrayıp buzluğa atacağım. Ve buzluktan tam donmadan çıkartıp blenderdan çekip soğuyan dondurmamıza ilave edeceğim. Dondurma sütü soğudu. Bu da dolapta biraz sertleşti. Şimdi bunu çekeceğim. Şimdi dondurmayı çektim. Bununla karıştırıyorum. Ve bunu buzluğa koyacağım. iki saat bekleteceğim. Tekrar çekeceğim. Bunu şöyle biraz daha çekeyim.
Dondurmamı dolaptan çıkardım. iki üç saat oldu. Şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi tam tutmuyor zaten. Sonra koyacağım. iki saat daha duracak. iki saat sonra yine karıştıracağım. Bu buzlanmaması için yaptığımız bir işlem. Sonra blenderla çekeceğiz. Topakları da çekelim. Dondurmamı karıştırıyorum. Ben bunu bu kaşıkla yapıyorum. Bununla sadece süt ve sütlaç, puding ve de dondurmayı da kullanıyorum. Yemekte kullanmıyorum bu kaşığımı. Ve tekrar buzdolabına koyuyorum. iki saat daha bekleteceğim. Üçüncü defa çıkardım. Şimdi bunu biraz kazıyıp sonra blenderdan çekeceğim. Gördüğünüz gibi iyice hepsini karıştırdım. Şimdi tekrar, tekrar buzdolabına koyacağım. Kabına tekrar koydum. Şimdi bunu buzluğa bırakacağım. Tekrar donmasını. Dördüncü defa çıkardım. Yine karıştırıyorum.
Sonra yine buzluğa atacağım. Kaba boşalttım çünkü dipleri e, donu kaldı. Diplerin hepsinin karışmasını istediğim için tekrar kaba boşalttım. İyice blenderla karıştırdım. Ve kabına tekrar boşaltıyorum. Kabında yapmam için daha az olması gerekiyor. Çünkü kap derin olduğu için dibindekilerin de karışması gerekiyor. Dibinde buz olarak kalmasını istemiyorum çünkü. Tekrar düzeltiyorum ve buzluğa koyacağım. Dondurmamız oldu. Çok da güzel. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir lezzeti var. Bunu da deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.